Bak burası işte aynı.
Hı. Koy bakayım şuraya bir. Burada iki tane var yan yana.
Evet, işte biri 762 bin dolar, biri 740 bin dolar sanırım. Oo Çağrı, bura daha mı iyi lan? E havuzu yok bunun.
Abi.
Burada güneşlenme yeri var, havuzu mu yok?
<laughs> Abi insan
Ne saçma. Burada bir havuz var.
şuraya bir havuz yapar ya. Burası biraz aşağıda kaldı.
Evet. Aa, evet. Yok abi ya, yok beğenmedim. Yok kanka yok. Sen o ilk gittiğimizi al abi.
800'lüğü alıyorum.
Hani gel gidelim hatta o kapıdan alalım direkt. Hadi sen sür. Direkt kapıdan alalım oradan kapısından.
İşaretle bir neredeydi?
Sen düz git buradan ben sana tarif edeceğim. Var. Gel şu tabelanın önüne gel oradan satın al. Buradan alınıyor oğlum işte.
Hah. 800 para diyor. Pazarlık payı yok mu? Şuna bir, Emre gel de bir pazarlık yapalım ha.
Yapmıyorlar. Tamam dur dur kardeş ben elimi bir uzatayım ona. Abi şu elini bir ver bana.
<laughs>
Ver şu elini. Gel bir pazarlık yapalım ya. Bak bu çocuk yabancı değil bak bu çocuğu üzme. Bu çocuk da emlakçılık yapıyor.
Ya 750 750 olsun ya.
Şu çocuk bak.
Bak ayağımız alışsın.
Ya yap bir krallık 735 olsun.
Ayağımız alışsın.
Yine sen.
Bak ben sana müşteri getireceğim.
Ben de senden alacağım.
Daha bizim Hasan Mert var. Serdar var, Sezgin var. Onları getireceğim ben sana ya. 750 yapıver abi şurayı ya. Çok bir şey istemiyoruz. Seni kazanma demiyorum ben, sen de kazan. Sen de kazan ama bize
Kanka dur pardon ya çok özür dilerim yanlışlıkla oldu.
de bir güzellik yap. Ayağımız alışsın. Doğru değil mi? Emre de alacak daha yarın bir günde parası olunca.
Doğru baba doğru. Ben de alacağım daha ya. İkinci evimi buraya alacağım. Zenginiz bak üstümde zengin ceketi var görmüyor musun dayı? Şu çocuğa yap bir güzellik ya.
Ver hadi elini, ver. Ver hadi ver. Akşam pazarlığı olsun ver. Ver önümüz bayram bak.
Oğlum o çatal avrat mı ne o ya?
Sevabımız. Alıyorum abi. Hay.
Al baba hadi. Al al gitsin.
Diyor ki ne diyor oğlum? Eviniz var diyor bir tane diyor. Del Piero'da bilmem ne diyor.
Tamam o evi iptal et istersen ya. Dursun mu? O evi fiyattan düşüyor kanka. O evin üstünü seçersen.
O bir dakika. 3 tam 1 milyon var. Öyle mi? 1 milyon.
Sen bak o evi seç kanka. O evin fiyatını düşüyor fiyattan.
Hmm.
Ben öyle yaptım ya. İkinci bir eve gerek yok. Bir tanesi yeter abi.
Diyor ki ama diyor sizin 1 milyonluk şey orada kayıtlı diyor.
Hı,
Do you wish continue?
nasıl? Okey okey de ya. Okey de. Bankadan çekelim mi diyordur.
Tamam, 300 700 bin aldım hacım. 307 bin kaldı.
Dedim sana oğlum işte abi, diğer evden 100 bin düşüyor.
Ha, 100 bin düştü. Geliyorum, dur dur, seni kapıyı açacağım şimdi.
Garajda değil oğlum. Garajdan girme. Kapı var burada ya. Ha, garajı da bakalım diyorsun.
Garaja bakalım.
Okey.
Gel garaja.
Zile bastım. Al beni içeri. Kim o? <laughs>
Bastın mı?
Bastım ya. Duymuyor musun zili?
Hani ben nasıl açacağım kapıyı?
Şimdi orada bir kumanda gibi bir şey var duvarda. Onun önüne gel.
Hı. Ha tamam.
Benim adım yazacak yukarıda.
Tamam gel.
Ha.
Gel hadi gel.
Lan adamsın lan.
Ulan.
Aa kanka benim garajın aynısı lan bura.
Bütün garajlar aynı herhalde ya. Gel bir çıkalım gel.
Nereden çıkacağız da?
Buradan.
Kankacığım bence oradan değil o.
Ha buradan değil pardon. Asansör yok mu?
Oradan değil.
Benim önceki garajda asansör.
Asansör ne oğlum? Bura şey amına koyayım dubleks ev. Burada girişi yan tarafta. Yan tarafa gideceğiz direkt. Hadi.
Geldin mi?
Geldim.
Bir girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor? Enter with nearby and friends and crew diyor. Arkadaşların da gelebilsin mi diyor.
Evet.
Enter with nearby friends and crew diyor. Neyse diyelim bir şeyler diyelim.
Aha Çağrı Alkan invited evine çağırdı diyor. Ben bakalım lan şu eve ya villana.
Elim boş gelme. Elim boş gelme.
Oo kardeşim bir şişe şarap ya geldim bak koydum şurada tezgahın üstünde bak.
Elim
Şş, bak bak bana bir bak.
hani? Hani lan? Bakıyorum.
Bak lan bak. Aha bak burada bak şarap. Gördün mü?
<laughs> Kanka şey diyeceğim ya.
Elim boş.
Bak bir.
Ha, ha.
Yeni ankastre setim nasıl? Bir bak. Bir bak. Bak şurada bak.
Öf.
Bak.
Nerede dayı?
Şurada.
Öf.
Şurada tost makinesi aldım bak, gördün mü?
Oğlum çok iyi ama o ekmek kızartma makinesi o.
Bir şeyler içer misin?
Şu ne? Bir şey diyeceğim. Şu ne işe yarıyor abi? Şu. Allah'ın şu nedir ya?
Kanka o hassas terazi. <laughs> Protein tozunu.
Et mi satıyor? But mu satıyor?
Oo, şömineye bak, şömineye, cam şömine. Bak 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 bak.
Ne güzel ya.
Gördün mü?
Evet evet. Oturma grubun güzel. Teleskopla nereye kes? Hangi karıyı kızı kesiyorsun? Bakayım bir.
Bakayım bir dakika. Otur bir gel şuraya otur.
Bir bakayım.
Şuraya bir otur ya gel. Koltukların şeyine bakın.
Ya dur bir dur bir. Hangi karıyı kızı kesiyorsun merak ettim. Bir bak.
Bak bir gel bir otur da bir rahatlığına bir bak. Bak bir bak. Gel sana hangi kanal açayım gel. Bir otur da şuraya yanıma bir gel.
O 200'ün üstünde o.
Oturdun mu nasıl?
Oturdum. Güzel rahat koltukların güzel ya. Şu araya oturan ne yapacak peki?
Gel şu.
Sırtını yaslansa düşer.
Ya oraya oturan olmaz. Şu balkona nasıl çıkıyoruz ya?
Oraya çıkılmıyor ya. Oraya çıkılsaymış iyiymiş aynen.
Şaka yapıyorum. Şu havuza inelim hadi.
Camı bir açtır ya. Bu ne ya?
Havuza inelim.
Hadi. Buradan geçebiliyoruz mu ama işte havuza?
Oo dekor. Akan dekor var bak.
Oğlum oha, su mu akıyor buradan? Allah su faturası girecek sana ya dayı.
Gir bakayım. Oğlum zenginiz ya.
Oo abi çok iyi ya. Bak bu çok iyi kanka, bu burası iyiymiş, sevdim.
Manzarası da var.
Şuradan direkt havuza çıkabiliyoruzdur inşallah ya. Küveti mi var lan?
Oo.
Oğlum küvetinde var, duşakabininde var.
Oo. Oo. Bayağı da büyük banyo.
Aa burada da akıyor dayı, burada da akıyor bir şeyler.
Su faturası harbiden çok gelir. Ben bunları bir kıstırayım.
Vallahi.
Sucuğu çağırayım da.
Sen bunları az kıstır ya. Sucuğu bir çağır.
Bak burada dinlenme odam.
Masaj koltuğu mu?
Şu inek postu nasıl? Bizim çiftlikten kestirdim şunu. Bak yerdeki.
Vay. İnek postu. İyiymiş dayı. Hah, Hesto'dan bak burası görev alacağımız oda.
Burası bizim çalışma odası. Burada YouTube'daki videolar editliyorum. Nasıl? Şurada.
Ha, mantıklı YouTube videoları değil mi?
Şurada da işte benim basket topu falan var.
Ha.
Bir havuza bir çıkalım hadi gel ya. Havuza nereden çıkıyoruz?
Abi havuza dışarıdan çıkılıyor ya. Sağ ol bro.
Nasıl dışarıdan çıkıyoruz?
Bak buradan çıkış yok havuza, ben sana söyleyeyim.
Abi kendi evimdeki havuza evin içinden geçiş yok mu yani?
Bence yok.
Emin misin?
Kankam yok işte, başka kapı mı var?
Allah Allah.
Bak iyi bir bak, yok işte. Bu zenginliğin fakirliği bu da işte bak. Çıktım şu an mesela dedim, arkaya dolanacağım. Oğlum nasıl geçeceğiz biz arkaya?
Oğlum biz havuzda
Harbi bu çok saçma ya. Kötü olmuş bu.
Oğlum havuz bana ait değil mi yoksa ya?
Kanka valla kötü olmuş. Şu havuz olsa iyiymiş yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu havuz bak şurayı görmüyor.
Ha,
Benim havuz gören bir odam var mıydı? Buraya yatak odası mı?
yoktu. Aa, yoktu abi. Seninki ön taraf, burası değil. Ora garaj.
Şurası. Şurası değil mi benim?
Sen burası evet bak. Üst katlı alt kat burayı görüyor.
Şurada bizim bir arkadaş oturuyor bak şurada.
Nerede lan? Şurada mı?
Şu. Aynen. Tam orada.
Nasıl bir arkadaş ki?
Piç bir arkadaş.
Kanka senin ev triplex yalnız ha. Benim ev dubleks. Senin ev benimkinden daha iyi duruyor.
Şu yan taraftaki evi ne diyor şuraya? Şuna ne diyor?
Orada güzel ya.
Ha?
Bakayım.
Bak bir gel. Bir gel al.
İyi iyi, orada iyi.
Bak buranın da havuzu var ha. Burası satılık olsa ben burayı hemen alırım.
Lan araya düştüm oğlum.
Komşulara komşulara soruyor mu bir? Burayı satıyorlar mı?
Bir sor bakayım satmayı düşünüyorlar mı?
Gel neredesin?
Buradayım buradayım.
Kanka bura harbi iyiymiş ya. Neyse burada bunların havuzuna girersin ya. Canın sıkılınca. Bunlar Avrupalı kanka. Sordum ben emlakçıya.
Ha, burada sadece şey geliyorlar herhalde. Oğlum o nasıl bir keko gibi suya atlamak ya? Bak gel şöyle atlayacağım.
Avrupalı dayı bunlardan bir şey var.
Bak şöyle atlayacağım. Bak şöyle atlayacağım Emre. Bak bana.
Hı.
Bak bana.
Bakıyorum.
Şöyle atlayacağım. Bak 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 bak. Hop.
Helal olsun. Bir de bana bak.
Şöyle.
Bir de bana bak. Bak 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 bak. Bana bak. Üf, oldu mu?
Oldu. Bak bir de şöyle atlama. Atladım gördün mü? Nasıl atladım gördün mü? Bak.
Göremedim. Bir daha yap.
Keko atlayışı bak bak şu. Bak.
Hadi bakayım.
<laughs> Heh, aynen. Bir de atlarken şey burunlarını falan tutarlar ya bir de.
Oğlum çok iyi atlıyor yalnız ha.
Hadi hadi gel, bu kadar yeter, yüzme.
Hadi gidelim evet. Üstüm başım ıslak şimdi arabaya mı bineceğiz ya?
Şu o evin önünde o araba.
Ha sana araba alalım araba.
Araba alalım. Araba alınsın.
Gel hemen, hemen halledelim o işi.
Nereden alacağız?
Bak kankam. Bak aç gel abi uygulamaya. Legendary var ya bas ona. Sağda Sortie by Price var bak.
Legendary. Bir dakika nerede? Ha, sort by price. Evet.
Legendary'e gir. Heh.
Evet.
Bas ona bak yukarıdakilerin hepsi free gördün mü?
Free. Tamam.
Benim arabada var bak orada. Bas abi o free'ye.
Tamam bastım.
Free'lerin hepsini al abi işte. Renk seç.
Sort by price mı diyorsun?
Sonra order de. Renk seç order de.
Ha, order.
Renk seçmeden açmaz o butonu. Tamam sen garajın marajın düzenle abi tamam mı? Arabanı al sonra gel gel benim eve gel. Ben eve gidiyorum. Bakalım senin evle benim evin arası nasıl ya? İyi lan yakınmış.
Abi arabalar da çok pahalı ya.
Ne pahalı?
Arabaların da bayağı pahalıymış yani hacım.
Ya sorma ya. Çok güzel arabalar var bir de Çağrı ama çok para. Ben bir tanesini gözüme kestim.
Neyse paramız olunca alırız ya.
Aynen bir tanesini gözüme kestirdim. Acil para yapıp onu almam lazım.
Oğlum çok araba var ya burada şaka maka.
Bayağı var.
Hı?
Bayağı var.
Bayağı var ha.
Aynen.
Oo. Üf, üf.
Aa, benim komşunun arabaya bak ya. Benim komşuda bir araba var. Çağrı görme.
Anam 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 anam. Anam anam bir tane motor var. Mavi 2 milyon. Nakazaki Shotaro. 2 milyon 225 bin dolar hacım.
Aynen.
2 milyon.
Neyse paramız olunca alacağız da yapacağız.
Paraya bir bak. Paraya bir bak be. Paraya bir bak bak. Neyse boş ver abi onları. Free'leri alalım biz şimdi.
Sen şimdilik free'lerle bir doldur garajını.
Burada seçenekler de var. Tamam, bunu da aldık. Geri gel, geri gel, geri gel. Şunu da alalım.
Benim komşunun arabaya bak bro.
Bu da siyah olsun.
Bu da benim apartmanda oturuyor.
Bu da alındı.
Bu da bir şeylerle uğraşıyor orada. Telefonla mı uğraşıyor? Ne yapıyor artık bilemedim. Var, garajı da var salağın.
10 arabalık mıydı benim garaj?
Binemezsin. Benim de arabama o binemez. Kilitli kapısı ona. Sadece kendi arkadaşlarım binebilir. Neydi bro? Ne dedi?
10 arabalık garajımız vardı değil mi?
Tabii tabii 10 araba alabiliyorsun ama doldurma. Yani ileride free'leri al geç. Yo, satabiliyorsun. Yani satamıyorsun. Free'leri satamıyorsun. Sadece patlattığın zaman gidiyor. Yani iptal oluyor. Ama doldurma yani gereksiz.
Satamıyor mu?
Aynı dolarla. Yok, free'leri satamıyorsun. Bedava aldıklarını satamıyorsun. Para verdiklerini satabiliyorsun.
Tamam o zaman. Tamam, yeter bu kadar.
İyi lan, bizim evlerin arası çok yakınmış ya Çağrı.
Aynen aynen. Hasan Mert.
Niye gelmez bizim server'a ki?
Hani oğlum garajda araba yok.
Kankacığım mesaj gelecek telefonla öyle. Daha garajdan çık sen.
Şuna bir geldim diyeyim de. Ha geldi.
Çık. Christ.
Mesaj geldi.
Tamam geldiği an araban garajda.
Altı mesaj var. Diyor ne diyor? Simeon atmış.
Ya Hasan Mert'e söyle gelsin bizim server'a işte dolmadan.
Mol atmış. Söyledim söyledim. Geliyor geliyor.
Seni yeni arabamla yeni artistlik yapmaya geldim sana.
Geldin mi?
Önündeyim ya oğlum.
Bir dakika telefonla ilgileniyorum. Öf, ne bu? Bentley mi Rolls Royce mu?
Rolls Royce. Bunu görevlere falan gideceğimiz için aldım. Mafya arabası gibi, anladın mı?
Anladım. Şu garajıma bakayım ya.
Beni de al içeri dur. Garajın önünü kapatmam sorun olmaz değil mi dayı?
Olmaz. Ne oldu? Bir ses geldi.
Bir şey olmadı. Arabayı park etmeye çalışıyorum. Büyük olunca sığmıyor.
Tamam, 4 araba yeter buraya ya. İyi şu an.
Beni al içeri.
5 oldu şu anda.
Dur ben de çıktım ya kanka. Özür dilerim. Geldin mi? Gel hadi gel. Gel.
Neleri seçtin? Neren kaldın bir bakayım.
Tamam giremiyorum.
Abi sen normal gir. Garaj kapısına git. Garaj kapısına git.
Gittim.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
Tamam şu şeye git tekrar zillin oraya. Bu ne oğlum? Bu araba kimin?
Benim de kanka bilmiyorum.
Çağrı bu araba kimin lan?
Bilmiyorum kanka.
Bilmiyor da. Ha gel gel açıldı.
Birisi bıraktı az önce bunu.
Açıldı garaj. Ha lan oğlum senin burada oturan başka biri daha var herhalde. Oğlum apartmana niye çağırıyorsun beni? <laughs> Allah Allah.
Apartmana mı çağırdım? İçeriye girdi.
<laughs> Evet ya.
Çık hadi.
İçeri girdim senin yüzünden.
Hı.
Oğlum senin burada oturan biri daha var herhalde. Onun arabası bu.
Tamam. Olsun ya, adamda para varsa alır oturur. Yola bırakıveriyor demek ki arabayı.
Yola da bırakıvermiş arabayı.
İyi böyle olursa şimdi ben de bunların arabalarını binerim.
Dur oğlum ben bu adamın garajını kapatmayayım ben. Senin şimdi küfür eder bana. Şöyle koyarım ben ya.
Yanlış bir şey bastım ya. Enter garaj yerine başka bir şey seçtim şu an. Ha girmişim. Gel gel Emre.
Şu an çaldım zili.
Gel abi.
Ha, adamsın lan. Ha? Bak şu jipi mesela işe giderken kullanırız 4 kişi anladın mı? 4 kişi binecek araba yok burada çünkü başka. Oh süper abi.
Aynen.
Süper abi daha ne olsun işte 10 numara. Çağrı hadi şu senin ilk görevi yapalım ya.
Arabaya
Para kazanalım biraz.
hadi.
Ha?
Bana şu sadece arkadaşım binsin muhabbetinde söyle de ona ayarlayayım.
M'ye bas.
Evet.
M'ye.
Evet.
Wishlist'e gel. Tamam mı? Orada bak Weekly Access var. Friend yazıyor. No one yazıyor. Onu friend'e getir.
Tamam Friends misafir. Tamam Friends misafir.
Okey o kadar.
Ben şimdi çıkartacağım bunu. Doğru mu?
Arabayı mı?
Hadi gel bununla gidelim dayı. Ya da sen kendi arabana da gelebilirsin.
Oğlum lan benim arabam patlatmış bu.
Senin arabayı alamam.
Oğlum şerefsiz. Yo benim araba değil bu. Ama %90 benim arabayı patlatmış kanka, benim araba garaja gitmiş. Sıkıntı yok.
Gel hadi nereye gidiyorsun?
Abi mal mısın oğlum? Koy arabayı, eve girmemiz lazım.